Merhaba arkadaşlar, Gurbette Bir Kadın kanalına ve atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi manşetli bir ceket kolunu nasıl kısaltırız onu göreceğiz. Bize gerekli olan malzemeleri şöyle görebiliriz. Mezromuz, ipliğimiz, cetvelimiz, çizgi taşımız, makas ve sökmek için kesici aletler. Hemen işe başlıyoruz. Daha öncesinde nasıl ölçü aldığımdan bahsetmek istiyorum. Ceket kolu manşetli olduğu için bunu böyle aşağıdan içine doğru katlayarak da ölçü alabilirdim. Ancak böyle farklı bir ölçü çıkabilir. Çünkü burası gördüğünüz gibi diğer kısma nazaran daha geniş, daha farklı bir görüntü olurdu. O nedenle müşteriye giydirdim. Tam gelecek şekilde şu yukarı kısmından buraya iğne takarak bu şekilde işaretledim. Ölçüsünü aldım. Şimdi yapacağımız işlem ilk önce bu manşeti buradan çıkarmak. Ancak daha öncesinde ne kadar kısaltmam gerektiğine bakmak istersek eğer şu iğneden bu tarafa kadar, şu kenara kadar ölçüyorum. Neredeyse 6 santim ama biz bunu iki katı alacağımız için 12 santim eder. Çünkü burası ve bu kısmını, alt kısmını da hesaplamamız gerekiyor. O nedenle 12 santim kısaltacağız. Ancak ilk önce bu manşeti buradan söktükten sonra bu kısımdan 12 santim kesip daha sonra bu manşeti tekrar buraya ekleyeceğiz. Astarı da var. O nedenle astarı da aynı şekilde 12 santim kesip yine bu şekilde buraya ekliyoruz. Şimdi ilk önce sökmeye başlayarak işe başlıyoruz.
Şöyle geriye doğru yatırıyorum. Daha rahat ölçmemiz için. Ve mezromuzla 12 santimi işaretliyorum. Şu baş kısmından başlıyorum ölçmeye. Eğer buradan başlarsak eski bitmiş yerinden, o zaman 1 santimde pay bırakmamız lazım. Ama şu baş kısmından başlarsak ölçmeye 12 santimden işaretleriz ve 1 santim içeriden keseriz. İlk önce şöyle çizelim. Arkasını da çiziyorum ve 1 santim pay bırakarak İse astarını tutturmak. Ancak astarını tutturmamız için tersinden dikmemiz gerekiyor. Yani astarın içine gireceğiz ve burayı tutturacağız. Astarın içine girebilmemiz için de şu koltuk altından dikişi söküyorum. Kendime bir pencere çalışma alanı açıyorum. Astarı tuttururken dikkat etmemiz gereken şey ise yine bu koltuk altından yürüyen dikişlerin ceketle astarın aynı denk gelmesi. Eğer dönük olursa o zaman çok farklı olur. Giyip çıkarması zor olur, güzel durmaz. O nedenle buna dikkat ediyoruz. Nereye geliyorsa şu dikişin dengi ona göre dikiyoruz. Bu şekilde ayarladıktan sonra, yani koltuk altından yürüyen dikiş tam buraya denk gelecek şekilde bu açmış olduğum pencereden giriyorum ve bu kısmı buraya tutturuyorum içinden. Daha rahat çalışmak için iğnelerle tutturuyorum önce, kaymaması için. Astarımızı daraltmadık. Astar biraz bol olabilir, içinde kalıyor. O nedenle onu daraltmamıza gerek yok. Çünkü çok az bir şey fark etti. 1 santim falan daraltmak zorunda kaldık. Böyle tutturduktan sonra manşetin üzerinden dikmeye başlıyoruz. Astar daha bol olduğu için bu kumaşın üzerinden dikeceğiz. Astar aşağıda kendini denge.
Biraz daha bol. Onu alt kısmında yedirmemiz gerekiyor.
Bu işlemi yapabilir. Gördüğünüz gibi orijinalinden hiç farkı yok. Üstelik çok basit. Vermiş olduğum püf noktalarını uygulayarak bu işlemi kolayca yapabilirsiniz. Böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Eğer gerçekten yararlı bulduysanız beğenip abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka ceket kollarında veya tadilat işlerinde görüşmek üzere.